Nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu kar, bir garezi mi var bana, arıyorum hep.
Nereye gidiyorsun lan? Geldim lan.
Varsa delili de var. Bir nedeni Bir sebebi mi var?
Geldiyse al sıra.
Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar.
Mal.
Merhabalar değerli dostlar. Slayer Legend video serisinin 69. videosu ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, en son hatırlıyorsanız class açılımı yapmıştık. Karakterimiz hızlı bir gelişim sağlamıştı o dönemde. İki tane promotion atlamıştık yaklaşık 2-3 hafta içerisinde. Oyuna başladıktan sonra tabii ki de. Tabii 2 haftalık bir elmas kasımı yaptık biz arkadaşlar. Elmasımız 600K'ya yaklaştı. Şöyle yeni eventimiz geldi, yeni özellikler geldi. Onlar hakkında da bir bilgi vereceğiz. Ondan önce şu hemen girişimizi yapalım ve eventimize tıklayalım. Eventimiz klasik event. Eşleştirme oyunumuz var burada. Bir tane yılbaşı etkinliği olarak geldi. Shop kısmında yine ortalama aynı ödüllerimiz var. Görünüş ve normal shop. Buff'larımız da yine aynı şekilde mini game'imiz. Şöyle hızlı bir şekilde toplayalım ödüllerimizi. Bu ödüller hakkında zaten daha önceki eventlerde bilgi vermiştik. İşte ekipman kombinlemek, online süre, işte summon weapon aksesuar, şuradaki oyunu oyna diyor işte. Basit basit görevler 15 dakikada bitirebileceğiniz. Hemen şu summon'ı da yapalım. Şu şekilde bakalım güzel bir şey patlayacak mı? Evet, şansımız, pardon, şanssızlığımız kaldığımız yerden devam ediyor.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Peki, hiçbir şey söylemiyorum.
Ha, evet, devam edelim. Bugün klas açılımı yapmak istiyorum çünkü arkadaşlar yani bunu hak ettiğimizi düşünüyorum artık. Yani oyunun bize bir borcu var.
Aynen aynen.
Şurada ödülümüzde de çok az kaldı. Bu birinci. İkinci olarak da zaten 450K altına bir şey elmasa bir zaten 19 grade verdiği için ödülden. Şöyle diyeyim, iki tanesi hazır diyebiliriz hemen hemen. Zaten ödüllerden gelecek iki tane. Bunun haricinde biz bu 600K'lık elması elmas içerisinden iki tane daha 18 grade aldığımız anda seed klasımız açılacak. Yani toplamda 3 tane daha elde edip toplam adet sayımızı 4'e çıkartıp awake yapacağız, yapabileceğiz arkadaşlar. Ve oyun bize bunu borçlu olduğunu düşünüyorum ben. Yani sonuna kadar hak ettik bence.
Yani iki tane de 18 grade gelme şansı <laughs> yani yüksek normalde <laughs> yani 20K altına da 18 18 19 grade alanlar var ama tabi bizdeki şansı hepiniz biliyorsunuz az çok.
Alsana.
Şuradan hemen arkadaşlar son shorts videolarımızda izlediyseniz en son işte Skill Finals skinimiz vardı. Şimdi ise Stinge adlı Soul Weapon'ımızı aktif hale getirdik. Ben hemen tabi içerisindeki bu yapbozu da fullledim hemen hızlı bir şekilde. Zaten elimizde yeteri kadar böyle bu şekilde ruh var. Her gün zaten kasıyor. Zaten bunu her gün de kullanmıyorsunuz. Bir kere yaptıktan sonra aktif hale geliyor. Bir sonraki Soul Weapon'a kadar birikmiş oluyor. Bu da bizim için iyi. Tabi ben kırmızıdan kırmızıya gittiğim için sürekli kırmızı şeklinde soul'larımı çeviriyorum. Relic kısmında arkadaşlar günlük burayı yaklaşık 10-25K'ya çevirim yapıyorum patlarsa diye. Ama ilginç bir şekilde patlamıyor. Burası da bir şanssız. Yani yaklaşık 73 level gelmiş, hala devam ediyoruz.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Ve buranın ödülü de gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. HP Recovery artışında %20'lik bir artış hediyesi veriyor. Burayı da almak istiyorum. Evet, skill'lerimizde Thunder Slash. Thunder Slash'ımıza gidelim. Thunder'ımız nasıl bakalım. Evet, bir tane skill'imiz şu anda hala mistik değil. Devam edelim burada. Direkt veriyorum arkadaşlar bunu da. Fullensin, beraber bakarız bakalım video içerisinde. Evet, buradan hasadımızı yaptık arkadaşlar. Evet, Hikuna var şu anda bizde. Ben <laughs> Hikuna veya Tikuna işte neyse bunların nasıl olduğunu bilmiyordum ilk başta. Sonradan fark ettim ki baş harflerini birleştirince oluyormuş.
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri. Bu bizim eşeğimiz.
Yani <laughs> burayı sonradan fark ettim. Diyorum ki bu Hiku falan ne diyordum. Meğersem olay oymuş arkadaşlar. Şuraya <laughs> baktığımızda da işte Jeku, J, Mus, Rio gibi şeyler varmış. Herkes diyor ki Hikuna yap, Hikuna yap, Hikuna. Ya arkadaş bu Hikuna nasıl çıkıyor? Ben diyorum ki kırmızıların hepsini en yüksek neyse onu koyuyorum, geçiyorum. Meğersem baş harfleriymiş arkadaşlar. Arkadaşlar mini game'imize <laughs> girelim hemen hızlı bir şekilde. Mini game'imiz zaten çok basit. Tabii ben yapamayabilirim şu an. Hayda, koptum ben. Gitti. Tamam, iki tanesi, üç tanesini gördüm son dakika. Pardon. Şunla şu, şunla şu. Şunla şu muydu?
Bir saniye, bir saniye. Heyecan yok.
Değilmiş. Bununla bu mu? Değil. O zaman şöyle, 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 şöyle. Evet. Hediyemizi de alalım.
1.25 verdi. Şuradan da şunu alalım arkadaşlar. Bir tane daha mini game'imiz var ama bunu oynamayacağım. Evet, şurada Legendary Spirit seçmeli var. Hemen bunu alalım. Zaten en iyi ödülümüz bu şu anda. Şu şekilde almış olduk. Ne alalım, ne alalım? Dostlar, en son Toad'umuz vardı. Toad'u E2 basmadık. Zap'imiz bir kere bir tane çıktı. Bu ödül olarak verdi. Bir tane Zap'i aldık buradan. Ne alalım, ne alalım? Toad devam edebiliriz ya. Toad'a E basabiliriz bence. Farm, yani farm spiritlerinde bence bitirdikten sonra artık mistik seviyesine, yani tüm kalan spiritleri de mistik seviyesine getirmek istiyorum. O yüzden de Toad alalım bakalım. Toad'a E basacağız. Toad'umuzu aldık. Hatta şu hot time'ımızı da aktif edelim. Şuradan buff'ımızı da alalım. Close mind yapmak istiyorum. Şöyle X seçelim. Ödüllerimizi de şöyle toplayalım. 3K altın. Yavaştan class açılımına kayalım bence. Şuradan hemen buff'larımızı da alalım. Arkadaşlar, reklam kaldırdığımız için bir kere kaldırıyoruz ve daha hani orada süre yazıyor sanırım. İlk başta öyle hatırlıyorum ilk açıldığında. Hatta ben uzun süre reklamda izledim. <laughs> Daha sonradan dedim ki artık yani bu oyunu oynayacaksak reklamları kaldıralım. Çünkü gerçekten zaman kaybı oluyor. İster istemez bir süre sonra can sıkmaya başlıyor. O yüzden reklamları kaldırdım. Ondan sonra direkt reklamlı olan her şeyi izlediğinizde otomatikman zaten, bakın şöyle göstereyim. Topluyor. Otomatik alıyor. Tek seferlik bir paket yani. Şuradan arkadaşlar elmasımızı da yapalım. Bu arada arkadaşlar şurayı göstereyim. İlerleme ile şurada biz kısmımız açıldı. Yani bir binek kısmı gibi. Burada arkadaşlar böyle küçük bir ekranı var. Böyle güzel bir harita yapmışlar. Çok tatlı. Böyle Heidi'nin köyüne benziyor biraz. Evet, ilk seçeneğimiz Beast arkadaşlar. Beast'e tıkladığımızda bu şekilde elimizdeki olan binekleri gösteriyor burada. Burada işte bir tanesine tıklayıp burada Companion Cancel veya işte Companion diyerek bunu giyebiliyoruz. Bu kısım bu şekilde artık giymek istediğimizi alıyoruz oradan. Evet, Mount kısmında ise burada arkadaşlar bineğe bir 2 saatlik bir sürüş veriyor bize oyun içerisinde. Bu 2 saatlik süre içerisinde, pardon, şöyle tıkladığımızda şuradan yapacağız herhalde. Evet. Şurada arkadaşlar bineğimizin özellikleri yazıyor. İşte when active attack skill used 18 kere, işte increase 10 saniye boyunca artı attack increase %25 veriyor. Onun haricinde owned effect, yani bu arka taraftaki verdiği kesin olan efekt buralarda arkadaşlar atak ve HP ekstradan da binek üstündeyken diyor atağın %5 oranında artıyor. Yani stage'lerde, boss'larda, promotion'larda kullanırken bunu arkadaşlar bu bineğinizi artık ne kullanıyorsanız onu binerek bindikten sonra o 2 saat süre içerisinde geçmeye çalışın. Stage'lerinizi bu kısmını aktif ettikten sonra girebilirsiniz boss'lara.
Evet, shop kısmına geldiğimizde burada arkadaşlar işte çağırmayı bu hakem düdüğüyle yapıyoruz. Ve meyvelerimiz var. Bunlarda da işte bineğimizi besliyoruz. Aslında çok basit. Hani bir 5 dakikalık incelemeyle az çok neyin ne olduğu belli oluyor. Burada da işte düzenli aylık ve haftalık işte bir market yapmışlar arkadaşlar. Burada arkadaşlar en karlı olanı aylık olan itemler. Bilginiz olsun. Onun haricinde haftalık ve günlük itemler biraz pahalı. Alışverişini yapabilir. En karlısı dediğim gibi aylık olan itemler. Bunları aylık olarak zaten bir gün büyük ihtimal süre verecekler. Bu süre içerisinde bunları almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle şu 3 kısmı alınabilir. Yani yaklaşık buraya 25-30K'ya yakın bir elmas vereceğiz aylık. Tabi şöyle bir şey de var. Oyun yönetimi tabii ki de bizim videolarımızı izlediği için.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç
Şöyle bir şey demek istiyorum. Yani buraya böyle bir elmas kısmı yapıyorsanız, yani oyuna para yatırmayan kişileri de bence düşünmeleri gerekiyor. Yani buraya elmas basmak için yeni bir alan çıkmış oldu bize tekrardan. Aylık olarak 30-40K daha eksik buraya harcayacağız belki de. Çünkü günlük itemi veya işte burada düzenli itemler gerçekten çok pahalı. Burada yani alınabilecekler aylık çağırma kısmında da yine aynı şekilde bu şekilde çağırıyorsunuz. Evet, 10 tane çağırmada da kesinlikle bir tane yani içeri giriyor, çiftlikten içeri, öyle diyelim. Şurada da arkadaşlar çıkan ihtimaller var. Biz token çıkıyor. Bunlarda da zaten yine shop kısmından alışveriş yapabiliyorsunuz. Tabi hangi pet daha iyi, hangi binek daha iyi, hangi bineğin ne özellikleri var. Bunlar arkadaşlar detaylı bir inceleme yapacağım. Şimdilik ön bilgi olarak bu şekilde bilgi vermek istedim. Burada 3 tane kısım var. Hangisinin özellikleri daha iyi, hangisi neler veriyor. Bunları bir bakmak gerekiyor. Şurada hatta çünkü hepsi çıkmadı daha şu anda kadar sadece 10 kere çağırma yaptık biz. SP'de yani move speed veriyor bineğin üstündeyken. Yani şu ana kadar şu elimizdeki daha iyi, en azından atağımızı arttırıyor. Şu anda gözüken bu. Tabii ki de biz uçan yani bet yarasa gelmiş bize. Bunu tabii biraz daha burada ardıkça göreceğiz bu kısmı. Bu kısmı daha sonradan bir sonraki videolarda da yine detaylı bir şekilde bakarız. Artık açılım yapacağız bunda da. En azından atak geçmek isterken de bizim için önemli. Hızlı bir şekilde şuradan bir summon daha yapmak istiyorum. Daha sonra class açılımına girelim. Yavaştan, çok vakit kaybetmeden. Şöyle <laughs> geldik gene açılımına giriyoruz. Burayı hızlandıracağım ben. İnşallah bir şey çıkarken yavaşlatırım. Yavaşlatıyorsam bilin ki bir şey çıkmıştır. İnşallah yavaşlatırız diyerek şöyle bir başlamak istiyorum. Hadi bakalım.
İlk basışta şöyle leg 19 filan. Ah be. Şimdilik bir 13 geldi, bir 14 geldi. Devam ediyoruz. 15, 16. İki tane grade 18 leg class gerekiyor şu anda bizim seed açabilmemiz için. Kastığımız elmaslarla yapabilecek miyiz bakalım. İnşallah yaparız dostlar. Evet, ben şöyle bir hediyeyi almak istiyorum. Çünkü gerçekten yani çıkmayınca gerçekten can sıkıyor arkadaşlar. Yani.
Ben kimseye sataşmıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Ben işimi yapıyorum ya.
Evet, devam ediyoruz.
Lan yoksa.
Evet. İlki geldi. İlki geldi. Heyecan yok. Heyecan yok. Kesinlikle heyecan istemiyorum. İlki geldi dostlar. Direkt 19 patlasaydı kurtulmuştuk. İlki geldi. Hadi bismillah. Bir tane daha vereceksin. Bir tane daha geliyor. Geldi. Bitti.
Gel gel. Seni arıyor sabahtan.
Bitti dostlar. Geçmiş olsun. Evet. Şimdi sadece şeye fokuslanıyoruz. Şaka gibi. Bitti, bir dakika. Bir dakika, bitti, bir dakika. Elim ayağım şu anda birbirine dolaştı dostlar. Bitirdik ya. Bitirdik sonunda ya. Sonunda artık Summon Class yaparak hediyemizi alıyoruz. Hiç çıkmasa da alıyoruz. Oh be.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede?
Bir güzellik yaparsa. Evet, 150K'ya 2 tane Grade 18 aldık ya. Ben biraz daha açılım yapayım. Bir şey çıkarsa göstereceğim. Şu an arkadaşlar hiç umurumda değil. İnanın hiç umurumda değil. Hiç çıkmasa da olur bu saatten sonra. Bana hediyemi versin. Ben yoluma gideyim. 2 tane verdi zaten. Daha buraya girmişti. <laughs> Arkadaşlar yeter ya. 1,5 aydır resmen bununla uğraşıyoruz yani. Ama sonunda açtık ya. Şükürler olsun. Evet, 2 tane verdi ya, daha vermez. <laughs> Hani altyapı altyapı falan olsun demez yani.
Ya 17 patlayacak diye çok korktum ya. Şaka gibi 2 tane 18 aldık. Gerçekten çok iyiydi bu arada. Şurayı bir kapatacağım. Bir bakayım. Çok da harcamak istemiyorum. Hani kalırsa diye ama sanırım çok kalmıyordu. Evet, bu panel sanki iyi gibi geldi bana. Başlar başlamaz 2-3 tane epik verdi. Şu şimdiki yaptığımız. Dur bakalım patlayacak mı? 150'ye kadar patlarsa bilin ki bu panel bayağı iyi. Yok. Dolandırıldık. Evet, şöyle bir daha bir duracağım. Sanırım çok bir şey kalmayacak elmas olarak. Olsun olsun. Evet, son 3 açım. 5 açım pardon. 1, 2, 3, 4. Son basımda yapıyorum arkadaşlar. Hediyemizi alıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. İşte bu ya. Başardık sonunda.
これは絶対に俺がやらなきゃダメなんだ。
久しぶりだな、善逸。
Şunun güzelliğine bakın ya. Sonunda ya. Evet, Grade 19'da da gene Awake yapıyoruz. Büyük ihtimal gene 4 sonuncu yıldızı 4 tane Grade 19'da yapıyoruz. Burayı da sapsarı yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Şöyle hemen görünüm kısmından ben bir giymek istiyorum bunu. Of. Gerçekten çok güzel bir ekipman oldu. Kıyafet oldu. Evet, ağaç kısmına bakalım. Ağaç kısmı hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Şöyle sizlerle birlikte deneyelim. O stage'ler çok güzel. Stage'lerden bize yıldız puanı geliyor. Zaten biz bayağı ilerideyiz. O yüzden bayağı bir puan toplamış olacağız. Şöyle hepsini toplayalım bir. Bakalım nereye kadar gidecek. Oo. Şöyle hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Kaçırmayalım hiçbirini. Evet, ödüller arttı. 750'ye çıktı. 1900'e çıktı. Çok güzel. Bitmek üzere zaten. Evet. Evet. Daha sonra ne yapacağız? Seçleri yaptık. Buraya mı basacağız? Heh, evet.
Zamanlıymış burası. Bitti zaten. Birinci kısmı bitirdik. İkinci kısma gelelim. Ne diyor? X diyor. Artı bir de mi basıyoruz? Artı. Evet, 29 dakika sonra burası gelişiyor. Büyük ihtimal bu şekilde burayı böyle geliştire geliştire yukarı çıkacağız arkadaşlar. Burası da güzel oldu bizim için. Şöyle hemen kalan ödüllerimizi toplayalım. 44K elmasımız kaldı. Hadi bir Spirit deneyelim. Uzun zamandır başka bir şey açmıyorum. Artık farklı şeylere yönelmek istiyorum. Bundan sonra zaten Spirit tamamlayacağız arkadaşlar. Çünkü bu kısmı artık mistik seviyesine getirmek istiyorum hepsini ve farm spiritlerini de hazır hale getirmek istiyorum. Çünkü artık farmımız daha ön planda olması gerekiyor. Farm önemli bu oyunda. Hemen açılım yapalım. Zaten iki kere falan basacağız. Şu bir tane geliyor. Lege döner mi bakalım. Dönmedi. Hiçbir şey yapmadı yani. Allah Allah.
Niye yapıyorsun be? Yapma be sevgili hocam.
Arkadaşlar bizde sorun var ya gerçekten. Ya şuna bak, hiçbir şey vermedi ya. Epic de vermedi. Gerçekten ilginç. Evet, Todumuzu artı basalım demiştim ama tabii iki kere gerekiyor. Yani ilk atışta iki kere, sonra bir kere, sonra iki kere, bu şekildeydi bu sistem. Zapi'yi harcamak istemiyorum. Alttan bir tane gelir. Artık bir sonraki elmas birikimlerini bu şekilde devam ederiz arkadaşlar. Skill kısmında şuradan bir deneyelim bakalım sizde. Thunder Slash skillimiz. Şöyle artık buradan bir mistik yakalayabilecek miyiz? Şöyle basılı tutacağım. 3-4 tane basayım dedim ama. Evet. Çok güzel. Geldi bir tane daha. Şimdilik bunları arkadaşlar artık ne gelirse mistik seviyesinde bırakmak istiyorum. Sırf şurayı almak için. Daha sonradan tekrardan artık damage increase direkt getirmeye çalışacağım veya detaylı incelemedim. İşte bunları arkadaşlar artık damage olarak değiştireceğiz büyük ihtimal. Daha sonradan değiştiririz bunu. Şöyle arkadaşlar baktığımızda da çok güzel bir atak gelişimi yaptık. Buralar yani birlerdeydi. Yaklaşık 2,5 katı kadar çıkmış gibi gözüküyor şimdilik. Tabi bunu stage'lerden anlayacağız. Şu anda 100 şey pardon, kaçıncı stage'deyiz? Bakalım hemen. Şöyle bayağı bir geriden farm yapıyoruz arkadaşlar. 987 1K'lık stage'de geçeceğimizi düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, ben hot time'ımız bitmeden biraz close mind yapacağım. Kalan dungeon'ları da bitirmek istiyorum ben. O zaman bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Şurada hemen ağacımız da dolmuş. Buradan o yeni skinimiz hayırlı olsun. Şunları da toplayalım. Yavaştan tas tarağı toplayalım. Evet, elmasımız biriksin arkadaşlar. Bir sonraki videoda Spirited açılımı yaparız. İnşallah oralardan güzel şeyler çıkar. Gene yaklaşık 450-500k altın birikince 2 hafta sonra yani videoyu atmaya çalışacağım. Bir aksilik çıkmazsa tabii ki de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.